Bilmeyenler öldüğünüz seri bitti arkadaşlar yani. Ben ölürsem serimiz biter. Şimdi ölürsem serimiz biter yani.
Arkadaşlar merhaba. Bugünlerim sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Gördüğünüz gibi yanımızda Seyhun ve Frostry var arkadaşlar. Frostry'nin kanalı açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hardcore'a başladık arkadaşlar. Şu an kalplerimiz neden mi böyle? Arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft P ve Minecraft Bedrock Edition'da böyle şeyler olmuyor arkadaşlar. Biz arkadaşlar videodan önce Seyhun gelene kadar birazcık
Odun kırdık.
Odun falan filan kırdık.
Evet. Bu arada Seyhun'la uzaktan uzağa oynuyoruz diye Seyhun bazen çıkabiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
O yüzden sizden özür dileriz.
Seyhun bu videoya kaç like istiyorsun?
Seyhun bu videoya kaç like gelsin? Doğru diyor.
57 like.
57 like.
57 like istiyor. Arkadaşlar benim için 5 like bile yeterli. Hadi bakalım.
Benim için arkadaşlar, benim için sizi sadece izleyin arkadaşlar ve bu arada oğlum, adamlar katılıyor ya, onları atsana.
Atıyorum bir dakika.
Atsana.
Arkadaşlar özgünlükle adamları atmayın başka adamları. Çünkü gelip creeper falan patlatıyorlar.
Arkadaşlar
Ona göre yoksa.
Arkadaşlar uzaktan nasıl oynarsınız onun videosunu da çekeceğim sizlere.
evet.
Aslında arkadaşlar bizim bir tane daha dünyamız var. Onda netherite kazmamız falan filan var.
Onda netherite kazmamız falan var. Çok iyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz değil ya yani. Bunda zor olacak arkadaşlar.
Yani
Çünkü ölürsek bitir yani.
çok zor olacak.
Orada birazcık öldük yani.
Evet.
Burada
Arkadaşlar bu arada akşam olmuştu. Sabah oldu yeniden.
yani onu sabah yaptık arkadaşlar. Çünkü hardcore'u akşam çekilmez arkadaşlar. Gelin madene girelim. Girelim mi madene?
Madene girmeyeceğiz de.
Arkadaşlar siz zaten de kazma var mı, taş kazma?
Yok.
Yok ya. Gidelim, girelim. Taş kazma falan bulalım.
Taş kazma yapacağız oğlum.
Eşyalarımızı taş yapalım.
Ben demir buldum.
Çok
Demir mi buldun? Çok iyi. Demir.
Arkadaşlar 1.17'de demirler çok güzel.
sorunu var buna göre.
Şimdi galiba sesin gelmesi daha iyi. Birazcık yani yüksek konuşursam daha iyi bizim için.
Arkadaşlar benim 9 tane demirim oldu bu arada.
Tamam.
9 tane mi demir mi?
Evet, 9 tane demir.
Demir set yaparız ya. Kolay.
Yok.
Demir set 9 tane değil. Demir kazma yaparız herkese bir tane.
Demir kazma evet.
Demir set yapacağız, sonra da elmas set yapacağız.
Arkadaşlar kılıç kullanacağım bu seride.
Arkadaşlar
Hardcore olduğu için birazcık sıkıntılı.
Hardcore bu aralar baya bir izleniyor arkadaşlar.
Evet.
Biz de dedik ki neden hardcore çekmeyelim?
Ekiple beraber hardcore çekelim dedik.
Evet. Bu arada biz ekibiz. Yani Seyhun, Çinkhund ve Frostray ekip arkadaşlar. Seyhun'un kanalı da yok arkadaşlar. Vardı ama orada kısa videolar çekiyordu.
Kullanmıyor artık.
Kullanmıyor artık.
Aynen arkadaşlar. Yani bu Zahit ve Nihat'ın kanalına abone olabilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben çekmiyorum videolar.
Seyhun'u duydunuz.
Nedir şu an yok.
Abone olun kanalımıza. Sizi çok seviyoruz hepinizi.
Like.
Like şelalesi arkadaşlar. Arkadaşlar Vales var ya, like şelalesi diyor. Bize like gölü arkadaşlar. Evet, like gölü.
Hayır.
Like nehri.
Like çikolatası.
Like çikolatası.
Like nehri. Evet şimdi gidip şuradan bir tane birazcık bir şey
Bir tane bu, bir tane bu, bir tane de bu. Ya
Zahit bana taş ver biraz.
avlayalım.
Aa, lan bana taş ver.
Niye taş versen Seyhun'a?
Bana taş ver, taş kazma yapacağım.
ben uzaktayım ya.
Yakındasın oğlum.
Ha, tam burada mısın? Tamamdır.
Taş ver.
15 tanem var Seyhun. Buyur götür.
Bak bir tane öyle.
Seyhun sen de kendine taş kazırsan daha iyi olur ya. Taş bize lazım olur bak.
Taş fazla kazalım arkadaşlar.
Kazacağım bekle bekle. Ben şimdi öyle böyle geçici ev yapacağım da yani
Tamam.
Ben de.
çiftliğimize kalalım ya.
Yapıya çok önem vermeyeceğiz arkadaşlar.
Biz gelişmeye önem veririz.
Akşamları koyun bulmalıyız. Akşamları yatmalıyız çünkü bizim için tehlikeli.
Seyhun sen koyun bul, koyun. Sen koyun bul.
Dışarıya çıkalım.
Dışarıya çıkın, siz koyun bulun.
Ben dışarı çıkıyorum.
Tamam. Ben ölebilirim, ona göre korkuyorum biraz. Bekleyin, ben bir tane koyun buldum.
Zaten sen de dışarıya çık, ben de taş kazıyım.
Çıkıyorum.
Ben taş kazıyım.
Ben üçümüze bir ev yapacağım yani geçici ev biraz kötü ev olabilir yani.
Ev yapmayalım ya.
Ev yapmayalım bence.
Orada kalalım.
Madenin bir tane yerde kalalım.
Yok ya akşamları
Madende.
Madende kalalım Seyhun. Benim kazdığım yer var ya. Burada kalalım. Burada kalalım mı?
Ne?
Bir iki günlük idare edelim.
yapalım. Tahtadan ev yapalım, orada kalalım biraz.
Olur.
Hüseyin yok, orada kalmayalım ya.
Bak Creeper gelirse çok kötü olacak. Benim açlığım da az. Yani ölebiliriz.
Neden çıkamıyorum?
Ben böyle bir ev yapacağım. Bekleyin yani akşamları kalalım.
Creeper'ın ne işi var ya?
Allah Allah.
Bak Creeper var orada. Gidin Creeper'ı ölün.
<laughs>
Yapıyorum diyor ya.
Arkadaşlar buraya fırın koydum bu arada. İsteyen yemeğini pişirebilir.
Ya benim şeyim yok.
Arkadaşlar belki sizlerle de video çekebiliriz ama arkadaşlar gelip Creeper falan patlatmayın.
İyi oynayanları arkadaşlar çağırırız.
Eşyaları
Bizim gibi kötü oynayanlar değil, bizden iyi oynayanları çağırırız arkadaşlar.
Oha o ne lan?
Evet.
Oha arkadaşlar sandım pembe koyun bu arada. Pembe koyun sandım.
Güzel. Benim 3 tane pişmiş etim var. Çok iyi. Koyun bulalım.
sadece ölmemeliyiz oğlum.
Bende bir tane yün var. Bende bir
Aa, köy var orada yukarıda, bakın orada köy var.
Köye gidelim. Hadi köye gidelim.
arkadaşlar köy.
Seyhun köye gidelim. Burada yerleşmeyelim.
Buradan düzüne bak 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 bak, buradan düzüne bak, orada köylü evi var.
Köyde yatak bulalım.
Buradan düzüne bak.
Gördüm gördüm gel.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Arkadaşlar gördünüz mü?
Hadi gidelim köyde kalalım.
Tam orası.
O zaman hadi biraz köyde kalalım da yani güvenli olalım orada.
Yumru yerde. Arkadaşlar köyde, bence köyde kalalım.
Ben de.
Golem falan bizi korur.
Video 15 dakika mı olsun?
Aynen aynen. Geceleri zombiler falan gelir.
15 dakika olsun.
Bir 15 dakika olsun ya.
Bak orada demirci evi var.
7 dakika.
Oradan güzel şeyler çıkabilir.
Gördüm gördüm.
Evet, demirci evine ben gittim.
Ben gittim. Nihat güzel eşya çıkırsa bana
Ben gittim.
Nihat sen öndesin değil mi?
versene.
Evet. Bu arada bence birazcık bir iki bölüm köyde kalalım ya.
Burada kalalım. Evet.
Kaslanana kadar.
Gelişim köyde.
Aynen arkadaşlar, köylülerin evinde yatak falan var.
Evet.
Yani akşamları yatabiliriz.
Bu arada 2 tane elmas buldum.
Oha yani.
Güzel.
2 tane elmas mı?
Oo.
Çok iyi.
Ben biraz ekmek buldum.
Zaten
Her buldum.
benim şeyimi versene ya.
Güzel.
Neyini?
Ulan yoksa bu köyde kimse yok mu? Terk edilmiş mi köy?
Taş kazma mı?
Olabilir bu arada.
Taş kazma diyorum ya. Demir kazma versene.
Demir kazma yok ki bende.
Yok lan, burada da köy var.
Kılıç, kılıç.
Bak köyün asıl tarafı burası.
Demir kılıcı versene ne olur.
Gel buraya.
Yok.
Benim diye o.
Ne olacak ki ya?
Elmasla şey yapalım.
Takas mı?
Takas.
Gel. Demir kazman var mı?
Sen arkadaş demir kazma mı?
Bana versene.
Demir kazma. Elmas vereceğim sana.
Ver ver.
Bak ben buna ekmek yapacağım.
Ben zaten saklayacağım.
Yani aç kalmayalım.
Arkadaşlar bu arada en iyi oynayanımız Zahit yani. Yapılarda falan Zahit yapıyor. Güzel oynuyor. Kendisi 5 yıldır Minecraft'ta ilgileniyor arkadaşlar. Ona da buradan iyiler diyorum.
Evet. Golemi öldürelim mi arkadaşlar?
Yok, golün buraya konusu.
Yok lan yok. Bize tek atar, mal mısın sen?
Yok ben öldürebilirim de ya şu an.
Yok evet, yapma yapma. Bence yapma.
Yok öldürme, bizi korusun.
Tamam tamam.
Bizi korusun de, evet ben de diyorum. Bizi korusun.
Arkadaşlar tarlaları bu aradan yerinde iterim. Burada bayağı bir kalacağız.
Bak bu bir kişi bölüm burada kalalım. Yani zombi falan gelir bizi öldürür de.
Golem.
Sonra seri bitmez.
Şu an çok kötü bir yerdeyiz.
Yani arkadaşlar biz elimizden geleni yapmak istiyoruz yani. Sizi mutlu etmek için. Beğenirseniz çok iyi olur arkadaşlar.
Bende de bir tane YouTuber kazı var ha.
Arkadaşlar ben size atabilirim yani ona göre.
Çil var burada, terakota var.
Çıksın. Güzel. Hayvanları.
Burası normal bir ev.
Ben bir tane yatak götürdüm.
Ben de bir tane yatak götürdüm. Bu arada akşam oluyor.
Gelin böyle bak, bizim kendi evimiz var, orada kalalım bir iki günlük.
Akşam olsun. Akşam olduktan
Büyük bir ev var orada. Orada büyük bir ev var. Orada kalalım.
sonra buranı yap, buranı yap. Burada kalalım.
Büyük bir ev var ya
Bak
Yok oğlum,
burada.
kendimiz
köylülerin evinden niye edilin ya?
doğru ya.
Yani ilk gece için orada kalacağız. Yani köylülerin evinde kalacağız.
Oğlum zıplayamıyorum ha. Bot oldu. Öldürelim. Yemek sorunumuz olmasın.
Bu arada böyle zıpla.
Ben domuz yemeyeceğim.
Aynen. Ben de saman şu an kırın yemek yapacağız. Yani aç kalmayalım arkadaşlar, olabilir.
Arkadaşlar buralar. Baba. Ben nedense videoda
Arkadaşlar gelebilir misiniz?
Zahit çadır yapalım ya.
Yaparız. Bir dakika arkadaşlar, uyuyalım.
Nerede? Buradaymış.
Siz uyuyun, geliyorum ben.
Uyuyalım.
Golem adamsın be.
Uyuyun, bana haber verin, çabuk olun. Ben uyuyorum.
Herkes uyusun arkadaşlar, herkes uyusun.
Tamamdır, geliyorum geliyorum geliyorum. Ben bu evdeyim.
Seyhun uyuyor musun?
Benim abicim benim yerden kalksana ya.
Seyhun nerede? Seyhun çıkmış ha. Tamam biz uyuyalım anne.
Uyu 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 uyu.
Uyuyacağım.
Güzel.
Tamamdır, uyudum. Sabah oldu şimdi.
Güzel. İlk günümüz oldu bu arada.
İlk gün bitti arkadaşlar. Day 1.
İlk gün bu kadar. Seyhun öyle değil.
Oğlum ben de sabah olmadı.
Hayır Seyhun. Seyhun uyu, Seyhun uyuman gerekli.
Seyhun uyuman gerekir. Hızlı uyu, hızlı.
Oğlum bana da yer açın, zombiler beni belleyecek.
Hadi gel. Burada yatak yok ki.
Burada yatak yok.
Ulan <laughs>
Yerdeki yünleri topla.
Yok ya.
Tamam ben topluyorum.
ben de bir tane yün olmalı arka Zahit.
Yünlerle yapalım yatak.
Bak bir tane yün attım buraya.
Bu yünleri yapalım. Bir şey yapalım. Ne yapalım? Biliyor musunuz ne yapalım?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu yünleri topla Zahit. Çadır yapalım.
Topladım, tamamdır.
Herkese bir tane çadır yapalım.
Lan köylü uyansana oğlum, bizim yerimiz burası.
Çadır yapacağız arkadaşlar. Lucy'yi tanıyanlar var mı?
Nihat çekilsene. Uyuyalım, uyuyalım. Arkadaşlar uyuyalım.
Ya ben çölüye vurdum.
Uyuyun uyuyun, zombiler gelip ağzınıza sıçacak.
Şundan araya yemedim mi ya?
Tamamdır, tamamdır.
Çok iyi. Bakın diyorum ben.
Arkadaşlar yatakları kıralım. Yataklarınızı kırın. Zaten ölürsek bitecek seri.
Benim yatağımı kırmayın yani.
Dikkatli olun, creeper'lar tek atıyor.
Doğru mu? Hakikaten.
Aynen dondu. Creeper'ın yani ağzını içinde patlamayın.
Ölmeyin yani.
Oh be.
Demek istedim yani.
Sabah oldu yani.
İçeriye zombi girmiş ha.
Eve mi?
Kapı, evet.
Creeper bu arada var ya çitlerin arasında kalmış. Haberiniz var mı?
Ha, nerede?
Burada.
Onu öldürelim.
Oha.
Bir dakika bakalım ben de. Golem.
Creeper adamsan gelirsin lan.
Golemin. Oğlum adam ol. Adam ol lan.
Oğlum patlatmayın Creeper'ı.
Bir tane daha creeper var.
Gördüm. Ha, tamamdır, öldürdüm ben bir tanesini. Diğeri de bende.
Gel.
Bana biraz cam lazım. Cam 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 cam.
Patladı diğeri. Sıkıntı yok.
Biriniz kum kırsın birazcık.
Bu arada var ya buraya düşürsek ölürüz ha.
8 saniye falan kum kırsın.
Buranı kapatalım.
Kapat kapat.
Ben kapatıyorum.
Ben de kapat.
Tamamdır.
Bu arada arkadaşlar goleme vurmayalım.
Bu arada biz Azeri de yani
Goleme vurmayalım.
Yok. Golemi vurmayalım. Biz nane yeriz yani.
Nane yeriz bak. Bak nane yeriz.
Bu arada.
Golem çok sıkıntılı.
Tarlalar falan toplayalım arkadaşlar. Çok iyi olur. Patates, patates, patates severim ya. Ben çok iyi patatesçiyim.
sabah akşam
Patatesçiyim ya.
Ne o ne? Arkadaşlar şu anlık bir çöp bir ev yapacağım.
Ben birazcık eşyalarımı şey yapalım.
Çöp. Bana birazcık taş lazım. Şuradan kıralım yani.
Artık size ihtiyacımız yok.
Sıkıntı yok. Ha dur.
akşam patates.
<laughs>
Patates. Patates geldi. Arkadaşlar köyü yağmalayalım. Birkaç bölüm burada kalacağız ama sonradan gideceğiz.
Benim 8 tane yünüm var. 4 tane de sarı.
Yün var ha, tamam.
Senin yünün var. Şey yapacağım ben bunlarla. Yapacağım derken yapalım.
Köyün var ya merkezinde var mı yüncü? Yok.
Arkadaşlar yün bulalım ya, yün.
Bende de bir tane yün var.
Bayağı bir yün bulalım, çadır yaparız.
Bende de bir tane gün var.
Herkese bir tane çadır yeter ya.
Evet.
Bir tane büyük çadır yapalım. Üçümüz de içinde kalalım. Nasıl?
Tamamdır.
Büyük yapsın. Yapalım yani. Zaten bayağı bir çadır yapar. Zaten çadır.
Arkadaşlar bizim bir serimiz var.
Sion!
Yani orada YouTube videoları çekmiyoruz.
Sion bu arada ağaç ev bulalım ya.
İşte kendimiz falan yapıyoruz arkadaşlar.
Sion'un durduğu yere baksana, ağaç evlik.
Yani isterseniz like gelirse biraz
O ağaç ev ya.
Sion ağaç ev nasıl çıktı Sion?
onun yanına getirebiliriz. Yani netherite setimiz falan var. Set deyince yani böyle
Evet çok iyi.
Kazma kazma.
kazmamız falan. Her şey
Ağaç ev mi yapsak acaba?
Yok ya, ağaç ev yapmayalım.
Yapalım.
oğlum benim odunlarımı kim soydu ya?
Ben.
Gelin arkadaşlar ağaç ev yapalım.
Sen gelip buranı tamamla. Evi, bu evde kalalım. Bir iki gün.
Ağaç ev bence. Bence ağaç ev.
Tamam. Biriniz yeri kazsın arkadaşlar.
Yarın çekelim ya.
Oranı tahtaya.
3 tane senin, 3 tane benim, tamam mı? Birini ben götürürüm. Birini de götürürüm. Birini de götürürüm, ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok. Hepsini sen götür.
Tamam.
Şimdi bu ev bir kapı mı olsun olmaz.
Adınız olursa söyleyin.